Türkiye son 20 yılın en yüksek seviyesinde geçiminde.
Geçiminde.
Evet.
İyi geçiniyor anlamında mı?
Bakın. Çalışan insan, çalışan bir birey eğer bilinçli bir şekilde işine devam ederse birikimini yapar, değerlendirir.
Geçindiğinde mi üstünde bir tane şemsiye yok?
Hayır, ne olursa olsun.
Al, buyur yağmurun altında.
Hayır, hayır, hayır. Ne olursa olsun. Devam ediyorum. Çekiyor musunuz?
Çekiyoruz abi.
Tamam. Türkiye son 20 yılda dünyada olsun, Avrupa'da olsun en güçlü konumuyla çıkmıştır.
Şu an en pik noktadayız yani ülke olarak.
Evet, bunun da devamı gelecektir. AK Parti ile ve reisimizle gelecektir. Reisimizle devam ettiğimiz her alanda tek kelimeyle iktidarız.
Rakamlar öyle demiyor abi.
Ne rakamı?
Enflasyon var ülkemizde.
Enflasyon. Bakın.
Dolar şu an 21'e dayandı.
Bakın. Bugünkü giydiğiniz elbiseyle yarınki giydiğiniz elbise bir mi? Ya da yaşınız bir mi? Değil.
O da çıkacak diyorsun yani. Şimdi vatandaş refah içinde mi diyorsun?
Elbette. Bakın. Bakın. Nasıl?
Refahlık mı var şu an? Huzur mu var?
Bak abi.
Refahlık mı var?
Bak. Arabaya bak. En düşük modeli ne? Bana onu göster.
Herkes de var mı?
Herkeste var.
Evet.
Herkeste var. Herkesin yastık altında parası var.
Gel ablacığım sen.
Eşim oluyor kendisi.
Eşiniz mi?
Eşim.
Hayır, bir saniye, bir saniye.
Sorar mısın kendinde var mı diye.
Var mı arabanız?
Bende de
Ay, olsa şu halde olur muyduk?
evim var.
Refah var diyor koca.
Evim var. Evim var.
Boş, boş konuşanlar çok kardeşim, sen gelire bak gelire.
Sen evet.
Siz şimdi karı koca mısınız?
Eşim.
Ben AK Parti'ye atıyorum, o CHP'ye atıyor.
Madem savunuyorsun da kendin var mı desene bir.
Bakın siz hangi şey için çekiyorsunuz?
Neden aç sürünüyorsun o zaman desene bir. Bir şişe suyu ikiniz niye içiyorsunuz diye sorsana bir.
Yani bir seçim sonusu için.
Tapu masrafını altınını niye bozduruyorsun diye sorsana bir. O kadar konuşuyor da madem.
Tapu alıyorsun, o kadar para da onları vermek lazım.
Refah var diyoruz. 20 yılın seviyesi.
Tamam sen çık, ben konuşuyorum.
Ailende huzur var mı diye sorsana bir.
Yok yok, o da konuşsun, dur.
Yok.
Hayır niye ya, ben konuşuyorum.
Evinde tamam.
O zaman ben gidiyorum.
Savunuyorsunuz da, savunuyorsun da ailende huzur var mı?
Hayır abi, hayır, hayır. Ben her zaman konuşmam.
Hadi gidelim gel. <laughs> Gel.
Evet. Yani çok aykırı ama yani karı kocanın söylememesi gereken şeyler bunlar.
Bakın. Bakın, bakın. Siz şimdi bırakın. Karı koca konusunu bırakın.
Tamam, bırakıyorum.
Bırakın.
Tamam buyur abi, seni dinliyoruz.
Bankalara gidelim.
Tamam.
Şu Ankara içerisinde en az kaç nüfus var?
Banka.
Mesela 7000.
Ha, tamam.
Tamam. Pardon 7 milyon. 7 milyonun kaçı 18 yaşını geçmiş? Hepsinin hesabı vardır bankada. Kuyumcular gezdiniz mi?
Olmasın mı abi, 21. yüzyıldayız.
21. yüzyıldasın. 21. yüzyıla kim taşıdı?
Kim getirdi ülkeyi?
Sorar mısın?
Bir saniye, bir saniye.
Kızın avukat oldu de. Neden bir iş bulamıyor de. Hukukçu de, hukukçu de. Neden iş bulamıyor diye sorar mısın?
Ne iş mi beğeniyor?
Bir iş bulamıyor.
Ha, kızın biri sınava girici de.
Buldu işi beğenmiyor.
Neden Anadolu'yu tutturduğu halde de düz liseye oku diyorum de. Sor eşim.
Kardeşim bana yönelt abi, bana yönelt, bana
Niye düz lise yok diyorsun?
İşi iyiymiş.
yönelt.
Siz bunları evde konuşmuyorsunuz mu?
Bana yönelt. Lütfen konuşuyorum.
Diyorum ya işte evde huzurun var mı desene. Evinde huzurun var mı desene.
Bana ver.
Dışarıda konuşmak kolay. Evine bakacaksın sen.
Evde huzur var mı?
Hayır.
Aynı.
20 yılın en iyi seviyesinde misiniz evde?
Evet.
Soruyorum işte kızıma niye iş bulamıyorum?
Evet.
Ben kızıma neden iş bulamıyorum kızıma?
Evet.
Hukukçu kızıma neden iş bulamıyorum?
CHP'yi savunuyor, ben AK Parti'yi savunuyorum.
Hayır, kimseye savunmuyorum. Ben hakkımı savunuyorum.
Partili olman önemli değil ki. Gerçekleri söylemen önemli.
Evet, ben kendimi savunuyorum.
21. yüzyıla gelmişsin ama Türkiye'nin durumunu görüyorsun.
Ben parti savunmuyorum.
Türkiye'de enflasyon kaç? Türkiye'de enflasyon kaç?
Sen. Hayır bir saniye.
Kaç tane çocuğun var?
Ben her zaman savunurum.
Kaç tane çocuğun var?
Ben her zaman savunurum.
Kaç tane çocuğun var?
Benim iki çocuğum var.
Okutabiliyor musun?
Evet.
Hanımefendi, Türkiye'nin
Nasıl, nerede okutuyorsun? Nerede
Devletimiz de imkan
geneli
okutuyorsun?
sağlıyor.
eşiniz gibi düşünmüş ki Erdoğan'ı seçmiş.
Ya bak ben diyorum ki parti savunmuyorum ama gelecekte yoktur diyorum yani.
Bir ekonomik sıkıntı olsa vatandaş geçinemese oy vermezdi.
Bir şişe suyu iki kişi içiyor. Bu mu gelecek? Hadi gidelim. <laughs> Gel gidelim.
Bir şişe suyu iki kişi içiyor.
Son kelime. Son kelime. İstikrar devam ediyor. Devam edersek en üst seviyedeyiz. Devam etmezsek reisle yıkılırız. Kolay gelsin.
Aynen, helal olsun.
Buyurun sizden alalım abi. Karı koca tartışmasını duydunuz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin borcunu hangi iktidar gelirse gelsin 10 yılda düze çıkaramaz. Bu kesindir. Çünkü bankalara gırtlağına kadar vatandaş borçlu. Diğer insanlarsa iş bulamıyor. Hangi insan ben borçlu değilim diyebiliyor?
Nasıl iş bulamıyor ya? Nasıl iş bulamıyor dayı?
Nerede iş?
Nerede iş yok ya? İş beğenmiyorsunuz, beğenmiyorsunuz.
Hadi nerede? İş ver bana. Bana iş ver hadi.
Beğenmiyorsunuz.
Neyi beğenmiyorsun?
Gel otele götürüp çalış kardeşim, gel.
Gel, gel. Kaç para yemeğe vereceksin?
He?
Sakin abi.
Kaç para yemeğe?
Asgari ücret 10 bin lira
He?
Temas etmeden,
vereceğim.
Bir saniye, boş konuşuyorsun.
temas etmeyin abi, temas
Boş
Boş
etmeyin.
konuşuyorsunuz, iş yok diyorsunuz.
konuşuyorsun. Evet. Bir tabak çorba 90 lira olmuş.
Beğenmiyorsunuz işleri. Beğenmiyorsunuz.
90 lira.
Ben de asgari ücrete çalışıyorum.
Kaç parayla geçineceksin? Kaç lirayla geçineceksin?
Allah'ıma bir şükürler olsun.
Allah'a her zaman şükür.
Ekonomi de çok iyi, her şey iyi. Var, düzeltmeye çalışıyor adam.
Ekonomi çok mu iyi? Çok mu iyi? Nasıl düzeltecek?
Düzeltecek.
20 yıldır niye düzeltmedi, şu an düzeltiyor?
Yapmayın ya bunları, yapmayın.
Bunlar boş şeyler. Boş vaatlerle insanları kandırmayın.
Yapmayın.
Makarna yiye yiye kafan çalışmıyor hani.
Akşam Sincan'da sel götürüyor.
He? Nerede?
Mazgalı açıyorlar, belediye arıyorum. Diyor ki belediye adam yok diyor, adam yok diyor.
Evet. Ha niye o 90 liraya veriyor?
Bak, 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 bak.
Niye 90? Neye bak?
Asgari ücretle çalışıyorum bak. 400 lira para verdim bak.
Kaç para verdin?
Var para. Alıyoruz.
Nerede?
İş yok deme.
Asgari ücretle ceviz, fındık, fıstık
Nerede? 7,5 milyar maaş
Bir usta
alabiliyor musun abi?
alıyorum ben.
yiyemesi 800 lira, 900 lira.
Ben emekli adamım. Ben 65 yaşındayım.
Git çalış. Amalyalık yapacaksan gel götüreyim çalış.
65 yaşındayım. Amelelik yapamam ben.
Eskiden öğretmenler benim yanımda çalışırdı.
65 yaşında 65 yaşında bir insan amelelik mi yapacak?
Limon satardı okulun önünde. Şimdi hangi öğretmeni götürüyorsun işe?
Amelelik mi yapacak 65?
Hangi polisi götürüyorsun işe?
Efendim? Nasıl polis götüreceğim işe?
Hadi götür, hadi götür.
Avrupa'da şimdi emekli insanlar 65 yaşındaki insanlar maaşla mı geçiniyor yoksa Yoksa amelelik mi yapıyor?
Ben inşaatta çalıştırıyordum ben onları. Anca boş konuşuyorsunuz ya. Gerçekten boş konuşuyor.
He?
Tamam, tamam. Biraz böyle gelelim de esnafa da mani olmayalım abi. Herkes ekmek parası götürüyor.
Yani hikaye anlatıyor. 65 yaşındaki insan şimdi amelelik mi yapması lazım geçinmesi için? Soruyorum bu insanlara. 65 yaşındaki, 70 yaşında bir insan amelelik mi yapması lazım geçinebilmesi için?
Dayı o boş konuşuyor, sen haklısın.
Soruyorum size. 70 yaşında bir insan amelelik nasıl yapabilir? Nasıl çalışacak? 7500 lirayla nasıl yaşayacak? Onu soruyorum. Kalkmış bugün bana şöyle ya da böyle diyor.
Amcacığım buyurun siz de yapalım.
280 oy geldi, 280 oy geldi Suriye'den.
Suriyeliler yüzünden mi olmadı?
Suriye'de ne oldu? Suriye'de ne abi? Suriye'de ne oldu?
280 bin oy neyi değiştirir? 2 milyon oy farkı attı.
Sen de İstanbul'da 280 milyon. Türkiye'de 4 milyon Suriye, 4 milyon, 400 milyon Suriye.
Genç arkadaşım, hocam buyurun size soralım.
İnşallah sözünde durur Tayyip Erdoğan. Yani bazı sözler verdi. İnşallah sözünde durur. Başka
Ne verdi hatırlatalım. Neyi dursun?
memurun maaşını <clears throat> 22'ye çıkaracağım dedi. Emeklinin maaşına zam yapacağım dedi. Enflasyonu düşüreceğim dedi. Bakalım.
Aynısını Kılıçdaroğlu da dedi.
Ay, o da söyledi işte. Kılıçdaroğlu aslında niye vermedi bu millet, ben anlamadım.
Depremzedelerin evini ücretsiz yapacağım dedi. Lig TV kapatacağım, TRT'den maç yayınlayacağım dedi.
Peki Kılıçdaroğlu yapmayacak mıydı bunları? Kılıçdaroğlu yapmam mı dedi. Kılıçdaroğlu o kadar vaatler yaptı, o kadar şeyler söyledi adam ama bir kere verip de kazandırmadılar adamı. Ne olur bir de ona versin.
Niye? İşte onu soruyoruz biz de.
20 senedir ülke ne hale geldi biliyor musunuz? Bunu görüyorlar, göre göre.
Niye güvenmiyor? Konumuz bu zaten. Niye vatandaş güvenmiyor başka bir isme?
Ya anlamıyorum ben yani bunu. Asla Suriyeliler kazandırdı bunu. Bir de yurt dışı oyları kazandırdı ustam. Yurt dışı oylarından Suriyeliler kazandırdı. Niye göndermiyor Suriyelileri? Biz kendi halkımızı besleyemiyor. Burada bir de Suriyeliler besliyorlar.
Yarın ekmek 10 lira olacak, ekmek 10 lira olacak, ekmek 10 lira olacak, 10 lira olacak. Ekmek 10 lira, 10 lira olacak. Mazot 30 lira olacak. Ne de alacak para, ne de alacak?
Gel amcam, internet kanalı size soralım.
Yok, ben konuşmam oğlum.
Dayım gel sana soralım. Ha teyzeciğim senden devam et. Güveniyoruz diyorsun yani Erdoğan'a.
Ben güveniyorum.
Evet.
Biz Erdoğancıyız.
Kaç lira soğan, nasıl böyle soğan kaç lira?
Güveniyorum, güveniyorum abi.
Yemem diyor vatandaş soğanı. Evet.
He?
Soğanı yemem diyor vatandaş.
Yesin. Soğanı da yesin.
Tamam, teşekkür ederiz.